Merhaba, Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlere BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünleri inceleyeceğiz. Tencere setlerinden porselen takımlarına, elektronik çay demleme makinesinden elektrikli süpürgelere birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. LG 55 inç 4K akıllı nanosel televizyon 20.999 lira. Dijitsu marka 50 inç Ultra HD Android LED televizyon 9499 lira. Hifer Mega Robot blender seti 999 lira. Range çay makinesi 999 lira. Range Türk kahvesi makinesi 899 lira. Kumtel mini fırın 1909 lira. Fakir elektrikli süpürge 2499 lira. Onvo dijital tost makinesi 2599 lira. Stanley termos 470 ml 899 lira. Blaupunkt akıllı robot süpürge 7999 lira. Range elektrikli dikey süpürge 899 lira. Tegno telefon 5499 lira. Skyjet elektrikli bisiklet 12.999 lira. Everest kablosuz mouse 99 lira. Colorina pasta servis seti 249 lira. Colorina çay tabağı 109 lira. Colorina cam kase 75 lira. Colorina ayaklı kek tabağı 149 lira. Colorina iki katlı kurabiyelik 159 lira. Colorina ayaklı gold rimli kase 99 lira. Rakle gold rimli su bardağı 89 lira. Rakle altın rimli cam kayık tabağı 139 lira. Rakle gold rimli meşrubat bardağı 99 lira. Rakle gold rimli kahve yanı bardağı 139 lira. Okyanus Gold peçetelik nihale kaşıklık 107 lira 50 kuruş. Okyanus Gold asılı fincanlık kağıt havluluk çeşitleri 97 lira 50 kuruş. Altın renkli metal saksı 109 lira. Orkide saksısı 39 lira 50 kuruş. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri 37 lira 50 kuruş. Kütahya kase 26 cm 85 lira. Kütahya sufle kabı 27 lira 50 kuruş. Chef's Pro Wok tava 28 cm 219 lira. Berlin büyük derin çelik tencere 499 lira.
Chef's yuvarlak tepsi 179 lira. Ambos ezme tava 359 lira. Ambos kek kalıbı 239 lira. Rakle dekorlu meşrubat bardağı 350 ml 30 lira 50 kuruş. Benante desenli vakum kapaklı baharat seti 189 lira. Benante desenli vakum kapaklı saklama kabı 189 lira. Benante çiçek desenli kupa 99 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık 49 lira 50 kuruş. Glass in Love borosilikat fincan 140 ml 89 lira. Glass in Love renkli cam gravürlü su şişesi 1 litre 89 lira. Benante çilek desenli sıvı sabunluk 99 lira. Büyük kesme panosu 23,7'ye 33 cm çapında 49 lira 50 kuruş. Okyanus ölçülü narenciye sıkacağı 49 lira 50 kuruş. Okyanus bal kavanozu 49 lira 50 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.